Hoş geldiniz arkadaşlar bugünkü videomuzda. Bugün bir nostalji olsun istedim ve Age of History 2 çekiyoruz. Beğenirseniz devam edeceğiz bu seri arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. %30, 30 30 yapamadık. Tüh, neyse. Veriyoruz şimdi vergileri. Ekleyin. Heh. Malları kıstım. Baya 3000 kişilik ordu basmadan bir daha girmem oraya savaşa. Hadi oğlum. Biriktir o parayı. Oyun dondu. Heh, tamam, geç turları oğlum. Bir daha geç. Bir daha geç. Bir daha 10.000, 3000 kişilik ordu basmadan ben bu oraya girmem. Orayı alacağım ama ilk turdan alacağım oraları. Bekle dur, yetiştire gel bir daha. Tamam, beni delirtme. Beni delirtme. Ama mouse'suz oynayacağım arkadaşlar. Kararımı değiştirdim. Mouse'suz oynuyorum. Hadi bakayım. Hop, fullledim orduyu. Verdim oradan. Verdim gazı. Gelin. Geç turları oğlum. Geç turları. Geç geç geç. Turlara geç. Geç turları. Geç o turları. Geç o turları. Geç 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 geç. Oh geç. Oh be, mouse'suz oynamak ne kadar güzel bir şey ya. Bilgisayarım olsa tamam da bilgisayarım yok. Allah Allah. Yeter be. Ve tamam. Bence 2000 kişilik bir ordu yeter. Bu sefer tedbirli davranacağız. Diplomasi diyeceğiz. Savaşı ilan ettik. Alacağız oğlum burayı. Alacağız oğlum. Alacağız. Dibine kadar alacak. Alacağız. Hadi bakayım. Hop, aldık, hadi bakayım. Yes be. Yes be. Hop. Hadi bakayım, intikamımız alınmıştır. Tamamdır. Şimdi şuraya hemen asimilleşme işlemlerine başlatıyorum, asimile işlemlerine. Üf, midem bulandı lan. Bir dakika. Lan çık. Harita modlarından politiğe geç. Hı. Bu ordu bize lazım. Şimdi ne olur ne olmaz diye hemen hareket ettiriyorum ve 200 oraya 200 buraya olmak üzere dağıtıyorum. Bir dakika. Ama midem çok bulandı lan. Hadi oğlum. Biriktir o parayı. Şimdi sizlerle birlikte yatırımlarımızı yapacağız arkadaşlar. Yatırımlar önemli. Hatta direkt orada basacak parayı bulsak mı lan? Yok ama orada basacak para için önce şey de lazım bize. Dur, başkente gel. Çiftlik yapsak. Aa, teknoloji seviyesi tamam. Aa doğru lan, teknoloji seviyesi artış yapmamız lazım.
Güzel. Paramız biriksin şimdi. Atölyeye gelir mi arttırıyor? Yok. Gereken teknoloji seviyesi diyor. Ne arttırıyor lan bu? Evet, ekonomi arttırıyor. Doğru, üretim geliri %5 diyor. Bir dakika. Kapat şurayı. Kapatır mısın şurayı? Mersi. Bir daha onayladım. %50 geliştirsin bakayım. Haydi oğlum. Şu Adem krallığını da alacağım. Baden krallığı. Büyük Baden Dukalığı mı? Neydi artık ismi? Neymiş lan bunun ismi? Baden Büyük Dukalıymış. Alacağım. Orayı da alacağım. Neden bu kadar ciddisin acaba Büyük Baden Dukalığı? Şimdi dur. Tip Allah'ım. Lan önce bir sürü çalışmışız. Şimdi seninle bir ilişki geliştirelim. Tamam mı? Ve saldırmazlık paktı. Nerede o? Saldırmazlık paktı imzalayalım. Sonra İsviçre ile de saldırmazlık paktı. Ve ilişki geliştireceğiz. Nerede o? İlişki geliştireceğiz. Bir de kimle geliştireceğiz biliyor musunuz? Şu ikisini zaten biz alacağız. Tamam, bu kadar yeterli. Tamam, devam edebiliriz. Devam ki. Nerede o büyük? Bir tane bir krallık var lan. Şu krallık bana çok bela çıkarttıydı ya. Neyse. Yapacağız. Sonuna kadar yapacağım. O ölümlere bak lan. Dur. 691 ölüm var. Burada 692, burada 91. Yetiştir bakayım. 1256 bir yetiştiriyorsun. 200 kişi daha buraya gelsin. Büyük Baden bu dukalığını alırım. O büyük Baden dukalığının var ya, içinden geçeceğim. Beklesin o büyük Baden dukalığı. 3000 kişi basmadan asla girmem oraya. Niye burada 1600 ölüm oldu lan birden? Oha. Niye böyle bir şey oldu lan? Oğlum niye bu kadar çok adam ölüyor? 38'e düştü. Bir ölümle gitmiş. İyi lan, tamam. Herhalde hastalık vurdu. Hadi bakayım. Hı, tamam. Dur, stop stop ha. Yetiştire gelsem. Bir 800 kişi daha yetişti. Etti mi sana 2600? 3000 kişi basmadan girmem buraya. Bir o yüzden 300 kişi daha lazım bize. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Tamam, yetiştirdim. 300 kişi daha bastık. Ettim sana 3000. Gel buraya. Savaşımızı ilan edelim. Önce bir savunmamızı yapak. 800 kişi. Şöyle. Geldim, yarısıyla da aldım. 2000 kişi basmış şey maşallah. Bir ordu bas. Onun olmaz. 1400'e 1448 asla alamaz. Ahaha. Hemen hadi oğlum.
İyi lan, ordusu kalmamış. Tüm orduyla daha iyiyim ben buraya. Hayt hadi bakayım. Hayt. Şurada ben gene bir ordu basayım da ne olur ne olmaz. Heh, tamam aldık. Arkadaşlar an itibariyle Büyük Baden Dukalığını da almış bulunmaktayız. Hilesiz. Evet. Devam edelim şimdi. Oh, 560'a çıktı gelir bak. Şimdi hedefimiz neymiş lan bu malların adı? Şimdi hedefimiz bu iki devlet. Hemen bu geliştireyim devletleri de. Neymiş bu? Bakayım. Württemberg Dukalığı. Hemen hallediyorum hocam onları da. Ama para kalmadı. Kaç para lazım buna? Bir şey, bayağı para lazım buna. Asimilasyon işlemlerini de tamamlayalım. Bir dakika dondu. Ha. Dondu dondu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi oğlum. Tamam. Sıra bunda. Bunu da 48 olsun. Bir şey olmaz. Artı modlarından politiğe gelelim şimdi. Şimdi hedefimiz bu devlet. Bu devlet içinde hemen orduları bölüyorum da bu kadar ordu nah yeter. Direkt içimizden geçir adamlar. O yüzden geliyoruz. Geliyoruz ve ordu basacağız. 1000, 1000, 1000, 3000 kişilik ordu buraya yeter bence. 1500 kişiyle dalarım ben buraya. Bu turda Württemberg Kral bu kalanı alırız ve Mamma mia. Tamamdır. Ve videoyu bitiririm. Hadi bakalım. Yetiştir desem buradan ordu çıkmıyor lan geç artık. Buradan 724 çıkıyor. Buradan 500 çıkıyor. Buradan 840 çıkıyor maşallah. Buradan nasıl çıkıyormuş lan gerçi 840. Tamam, 1000 kişi buradan. 1000 kişi buradan, güzel. Bayağı bir ordu lazım bize beyler. Sonra araştırma yatırımlarını veririz. Bir şeyler yaparız artık. Evet. Evet tamam. Tamam. Güzel. Şuradan da bayağı bir ordu lazım bize. 550 basıyor burası. Helal olsun lan. 500 beygir. Neyse devam edelim. Devam edelim. O ne lan, para bagajı girdi. Devam et. Devam et. Bir 500 kişi daha basacağız hadi. Tüm nüfusu sömürüyorum şu anda. Adamların kul hakkına giriyorum, Allah korusun. Evet, 11 dakika oldu videomuzdan itibariyle. Haydi oğlum. Bu video alacağım burayı da. Ordu kalırsa şuraya da alacağım. Alacağım da alacağım. 500 kişi daha basalım. Tamamdır. Haydi yavrum. Bir 500 kişi daha basacağım. Ve 1500 kişi yollarım oraya artık.
500 kişi daha yolladı. Ama yok. Tamam, yeter bu kadar ordu zaten. Yok lan, 10 tane ordu adam eksik kaldı, bir dakika. 1000 dinar daha biriktireyim hızlıca. Haydi yavrum, heh, biriktim biriktim. Güzel, yetiştirelim. 310 kişi daha geldi. 1300 kişi burada var. Şimdi diplomasiden hop sana savaş ilan ediyorum. Öncelikle bir yoklamak için 1500 kişiyle bir saldırı deneyeceğim. Dur, sakın öyle bir şey yapma. Vallahi batarız, billahi batarız. Hayır sakın. Hop. Tamam, 600 de buradan gitti. 632 mi? 342 mi? İyi lan, tek turda aldık lan biz burayı. Ana, tek turu mu yaktı lan? Tek tura bak anasını satayım. Bekle. Dur o zaman. Bu tur şuraya, bu bölüm şurayı da alak lan. Haydi oğlum. İyi lan, kolaymış. Efsane bir de oynuyoruz bir de. Oh be, daha eğlenceli oğlum Age of History 3'ten lan bu. Allah Allah. Niye öyle değişik değişik şeyler. Tamam, devam edelim. Hı. Oh be. Sonunda asıl eğlenceyi buldum bak. Hiç tahminim gelmiyordu bu arada Age of History 3 bana. Alışmam lazım biraz ona. İzlenmeleri de düşük zaten. Oh. Bunu da geliştirelim. Oo, 61. seviyeye yükseldik. Bir dakika arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar. Kardeşim girdi ortaya. Kusura bakmayın. Hemen çözüyorum. Şimdi beyler. Yapacağımız şey basit. Bunu da alacağız ve bitti gitti iş. Bu kadar basit. Sonra videoyu kapatırım artık. Sonra bugün ben bir güzel bir edit yapayım bu videoya. İzlensin de. Oh. Allah demeyin keyfime. Demeyin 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 keyfime. Deme keyfime. Deme keyfime. Sonra bu orduların bir tersisi var anasını satayım. Neyse, bir şey olmaz, ayarlarım. Niye böyle değişik bir toprak düzenine sahipsin lan Avusturya Dükalığı? Bizim Osmanlı'ya ne oldu lan bu arada? Anasını satayım, önceki senaryoda olan o şey olmuş buna da ya. Lan önceki seride olan oldu ya. Neyse, bir şey olmaz. Kurtarırız biz Osmanlı'yı. Hiçbir şey olmaz. İleride kurtaracağız Osmanlı'yı da. Biz bu bölüm Kutsal Roma'yı kurardım da yarım saat oynayıp. Neyse, izlenmediği için evet tamam, 215 kişi daha bastım. Tamam, diplomasiye geldim. Savaşımı ilan ettim. Öncelikle 500-500 yolluyorum ordulara. Dur lan. Hareket. 500 500. Birader 500 500. Yetiştirme. 500 500 yolluyorum. 500 300 500 300 500. <coughs> Boğazım bile dayanamadı bu espriye.
178, 199. Anam. Oğlum çok kolay oluyor lan bu savaşlar. Vallahi. Ya bari gelmişken şu Frankfurt'u da alak anasını satayım. Tüm orduyu birleştireyim, gireyim oraya ben. Dur bekle o zaman. Tüm ordular birleşsin. Son bir kez Frankfurt'a gireyim. Bu video da burada bitsin. Evet. Hı, aynen öyle. Tamamdır. 2000 kişiyle girersem oraya kaybedebilirim ama. Bekle lan, diplomasiden kaç tane toprağım var? Şurada da toprağı varmış lan. Şurayı almak istiyorum ama ben. Şu Frankfurt'u alacağım. Alacağım. Asimilasyonlarda bölüm dışı yaparım ben artık. Bir şeyler yaparım. Haydi yavrum benim, haydi. Hop bir daha yetiştirdim. 3000 kişiyle gireceğim oraya. Diplomasi dedim. Savaşımı ilan ettim. Ve saldırdım. Evet, dur bir dakika. Evet arkadaşlar, gelelim. Barış. Barış. Galipsiz barış. Vallahi o bin orduya asla dayanamam ben. Lütfen kabul. Kabul etmedi. Düşün, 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 düşün. Ne yapacağız? 1000 kişi. Bize bayağı bir ordu lazım. Bir dakika, geliyorum hemen. Kredi yok. Ya ben niye kredi video dışı çekeyim? Dur lan, geç şuraya. Kredi al, kredi. Ne kadar veriyorum? 1000 altın olay. Olur olur, 1000 altın çok iyi. Kredi. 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 Olmuyor da, tamam. Ah, ah şimdi ananın. Bir tur daha geçsin, bir şey olmaz. Ananın, ananın. Bir dakika, başkentte orduyu basıyorum. 1000 kişiye bastım. Evet. Şimdi bu savaş bugün bitecek beyler. Hazır olun. Hazır olun, bitiriyorum bu savaşı burada. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Sen misin ben misin? Gel bakayım hadi. Ananın 400 kişiyle daldı lan. 500 kişi varmış orada. Vay maşallah. Sen mi ben mi lan? Sen mi ben mi lan? Gel. Heh. Gel oğlum gel. Gel. Aldım. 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 Gel şimdi senin işini bitirmedim ben. Ana yemedin mi sen şimdi? Aha sıçtık. 198 kişi var. Ayır sen orduyu ayır. Heh, enayi. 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 Ben buradan bir tur da ordu basayım. Bir dakika arkadaşlar.
Ananın alamadık. Ananın. Aha başkent düştü. Aha sıçtık. Aha para da bir yok. Arkadaşlar her seferinde düşük bir şeyler yapacağız değil mi illa ki? İlla ki bunu bana yaptırıyorlar ya. Bunu yapmak istemiyorum ama yapıyorlar bana. Yapacak bir şey yok ya. Allah Allah. Dur lan money money money. Heh. Kredi almış gibi düşünün beni ya. Money. Money. Oh. Kredi alıyorum vallahi. Bir 5000 dukat kredi alıyorum ben. Onun 17 dakika oldu. Tamam 2000 yeter bize herhalde. Allah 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 gitti gitti. Lan video çok uzun oldu ya. Nah gelirsin sen şimdi buraya. Gel. Gel bir sıçayım şarkını senin gel. Ver arkadaşlar. Heh. Şunu şöyle, şunu şöyle. Yok böyle fullemeyeceğiz. Oraya saldırmayacağım ben şimdi. Gel gel bitireyim seni bir gel. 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 Gel de bitireyim seni gel. Bunu sen istedin çocuk. Çocuk adam sen bu boyunla bana mı dalıyorsun lan? Kimsin lan sen? Benim adam ölüm soyadım derim lan. Ananın. Arabam. Arabam. Yes. Arabam Datça. Gidiyorum Datça. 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 Anam. Para bitti. Allah para bitti. Hadi oğlum. Anam. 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 Oğlum orada basıyor adam direktli. 82 kişi buradan bassam. Bir daha money. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu yenip hemen geliyorum. <laughs> Arkadaşlar sonunda başardım ya. Oğlum ne kadar zorladı lan bu beni. Anasını satayım oha ya. Neyse neyse. İkinci videonun içeriği de çıkmış oldu. Şimdi şunları başkent çekeyim ve videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dakika edeceğim. Öncelikle şunu da vereyim de. Bekle şimdi şunları da hemen. Hop. Para bitti. Şunları hemen şey yapalım. İsyan falan çıkacak şimdi, korkuyorum bundan ama. Bakayım. %8 isyan riski diyor bak. Hemen şunları getirmek adına. Bir de isyan çıkıyormuş. Vallahi nana yeriz. Biz bir göt oluruz. Bir göt oluruz. Vay be anasını satayım. Bizim buralarda yok. İsyan riski yok. Tamam güzel. Of arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür eder miyim? Ederim bence. Her türlü ederim bence. Evet tamam buraları asimile ediyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın ve bay bay.